Bismillahirrahmanirrahim.
İlem eyyühel aziz. Bütün Esma-i Hüsna'nın ifade ettiği manalar ile bütün sıfat-ı kemâliyeye lafz-ı celal olan Allah bililtizam delalet eder. Sair ismi haslar yalnız müsemmalarına delalet eder. Sıfatlara delaletleri yoktur. Çünkü sıfatlar müsemmalarına cüz olmadığı gibi aralarında lüzum-u beyin de yoktur. Bu itibarla ne tazammunen ve ne iltizamen sıfatlara delaletleri yoktur. Ama lafz-ı celal bilmutabakat zat-ı akdese delalet eder. Zat-ı akdes ile sıfat-ı kemaliye arasında lüzumu beyin olduğundan sıfatlara da bir iltizam delalet eder. Ve keza uluhiyet ünvanı sıfat-ı kemaliyeyi istilzam etmesi, ismi has olan Allah'ın da o sıfatı istilzam ettiğini istilzam ediyor. Ve keza Allah kelimesi de nefiden sonra sıfatlarla beraber düşünülür. Binaenaleyh La ilahe illâllah kelamı, Esma-i Hüsna'nın adedince kelamları tazammun ediyor. Bu itibarla şu KelimeiTevhid kelamı delalet ettiği sıfatlar itibarıyla bir kelam iken bin kelam oluyor. La halika illallah, la fatıra, la razıka, la kayyume illallah gibi. Binaenaleyh terakki etmiş olan zakir bir zat bu kelamı söylerken içindeki binlerce kelamları söylemiş oluyor. Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz. Her bir abone iman hakikatlerinin daha çok gönle ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, kalbiniz daima nurla dolsun.